Yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi oyunlar oynayacağımı söyleyeceğim. Bu hafta hangi oyunlar geleceğini söyleyeceğim. Bu hafta size Hunger Games çekeceğim. MİNECRAFT Skyblock çekeceğim. Sonra da Call of Duty çekeceğim. Bir de telefonda size FIFA 15'i çekeceğim. İnşallah bu haftamızı güzel çeker. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer 100 abone olursak özel bir video gelecek. Bu video da güzel olacak. Sizlerden 110 aboneyi bekliyorum. Güzel bir kanalımız olacak. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.